Evet arkadaşlar, şimdi Terme'deyiz. Terme'de akşam yemeğindeyiz. Gördüğünüz gibi salata var yanında. Lahmacun ısmarladık. Ve gördüğünüz gibi bir de Ezogelin çorbamız var. Çorbayı aşağı yukarı yarı yaptım. Bir de yanımızda yakışıklı bir delikanlı var. Beraberiz. Bu benim akrabam, evet. Kerem Efendi. <laughs> Lahmacunlar enfes olmuş. Çok güzel. Lezzetli, leziz böyle. Görüyorsunuz. Oo, duman tütüyor üzerinden. Ve Terme'nin, Terme'deyiz şu anda ve Terme'nin en güzel pidecisine geldik. Soğan salatası, kırmızı kelem, marul, havuç hepsi var salatamızda. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Çorbamız da güzel. Bakın.